Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Arkadaşlar hala koltuklarımız gelmedi. Şu vaziyetteyiz. Allah'tan e, masamız güzel ve kullanışlı. Sürekli buradayız ya da balkondayız. Böyle inşallah yarın gelecekmiş koltuklar. Bakalım. Ice cream. <laughs> Traktör. Peki küçük traktör nerede? Aferin sana. Şort, evet.
Şap.
Peki şortun küçüğü nerede?
Hmm.
Yes. Bravo. Bir tane ben seçebilir miyim?
Hı hı.
Ev. Küçük ev nerede Melek?
Hmm.
Aferin sana.
Ne?
Hayır.
Baba.
Sen değil. Birkaç.
Anne. Anne baksana.
Evet, bak yeni koltuğumuz.
Çok güzel.
Hoşuna gitti mi?
Hı? Çok güzel oldu.
Böyle oldu arkadaşlar. Perdelerimiz de gelecek. Ama koltuklarımız çok güzel oldu. Rengi de şöyle. Berjerimiz böyle ahşap berjer. Şöyle bir yeşil tonu. Masamızı zaten göstermiştim. Çok güzel ve oturması çok güzel. Zaten e, minderde oturur, <laughs> yani minder var, koltuklar yokken sürekli bunda oturuyorduk. Oturumu gerçekten çok güzel. Şöyle şurayı da düzeltelim.
Perdelerimizi kaynanam hediye olarak yaptırıyor. Gönderince onları da takacağım. Onlar da bambu tül ve e, fonlarımız var. Öyle görünüyor odamız. Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öyle koltuklarımız oldu. Şimdi bugün perdemiz gelecek. Kayınvalidem e, otobüse vermiş. Otobüste gelecek. E, Melek geçen hafta çok hastaydı. E, okula götürememiştim. Bugün okula gidiyoruz. Bayağıdır özledim. Şimdi öyle okula gidiyoruz. Okuldan sonra eşim alacak. E, otogardan da perdeleri alacağız. Sonra eve geleceğiz.
Hı hı.
Perdelerimiz geldi.
İnanılmaz bir mücadele olacak. O yüzden de şimdi sizleri arkaya doğru uğurlarken
Fonları ütülüyorum.
alabiliyoruz.
Arkadaşlar benim perdem çıktı. Kocama devrettim. Bu fonu da kocam ütülüyor. Ama harika oldu. En son size göstereceğim.
Bir.
Evet. Evimizin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Resmen hayalimdekinden daha güzel oldu. Her şeyinle bir bütün oldu. Şöyle fonlarım da şu şekilde, masam ayrı güzel. E, mobilyalarımızı bu arada e, Bursa'da Yüksel Sofa sayfası var. Oradan aldık. Yaptırdık daha doğrusu. Özel ölçü. İstediğiniz ölçülerde yapıyorlar. Tüllerimiz bambu tül, e, keten fon perde ve böyle e, bohem tarzı tercih ettik. Masamız da o şekilde. Böyle yeşil katarak bir renk katmak istedik. Yeşil tarçınla. Çok çok güzel oldu. Çok uyumlu oldu her şey. Zaten ahşap berjerlere bayılıyordum. Halımla da çok uyumlu oldu. T V ünitemizde de öyle aynı şekilde. Şöyle saatimizde şu şekilde masamız, yani dediğim gibi tam hayalimdeki gibi, ne eksik ne fazla. Harika oldu. İnşallah hayalini kuran herkese kendi evini içine sinen şekilde dizmek nasip olsun inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.